Kum usta.
Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Biz bugün Bulut'la ne oynuyoruz?
Kum.
Şöyle aşağıya göstereyim. Bulut'la kum oynuyoruz. Hem de kinetik kum. Kimler var bizimle Bulut? Niloya, Süper Mario, Yoda ve Batman.
Yoda.
Ve tabii kim var? Bulut kim var?
Ben.
Paris'te var. Ve tabii ki Bulut var arkadaşlar. Bu kinetik kumumuz bizim çok uzun zamandır kinetik kum. O yüzden biraz böyle sert ama oynayınca yumuşuyor değil mi anneciğim?
Evet. Evet.
Evet arkadaşlar, şimdi önce biraz bunu yumuşatalım.
Ustalar biraz gidin bu, bu kumları biraz yumuş, yumuşat, yumuşatamayız.
Evet, yumuşat yumuşat. Ay köfte yoğurur gibi Bulut. İşte bak yumuşuyorlar, gördün mü?
Şu döner mi döner döner mi?
Döner mi? Yok canım, ne döneri?
Döner yapacağım.
Arkadaşlar bakar mısınız? Paris büyük bir şeyle izliyor Bulut'u. Paris ne yapıyor Bulut? Şuradan çık kızım ya. Aa, döner mi yaptın sen şimdi?
Evet.
Ay arkadaşlar şimdi bıçakla keseceğiz onu. Kes bakalım. Aa, Bulut şef oldu.
Döner döner mi döner?
Aa. Ay Bulut neler yapıyorsun Bulut? Bulut, Yoda ne diyor?
Tamam kesin.
Ay o da kesmek istiyor galiba. Ne yapıyorsun? Ha böyle döndüreceğiz.
Buraya.
Ay arkada, ay Yoda'ya çarptık ya. Ya Yoda ya, tamam bir şey yok, gülüyor. Tamam Yoda da güldü. Evet arkadaşlar şimdi Bulut böyle yaptı döner.
Ya döner gitme.
Gitmesin onu bunun içine koyalım bence. Tamam Yoda bir şeyim yok dedi. Ha uyuyor Bulut. Yatır istersen Yoda'yı.
Evet.
Yatır Yoda'yı. Ay uyandı ya.
Uyandım.
Arkadaşlar herkes kum oynamak istiyor. Evet Nesliş, ben de kum oynamak istiyorum. Beni de...
Elim bıçak keser elim.
Elini bıçak mı keser?
Evet.
Yok canım, bir şey olmaz. Güzel güzel oynar. Bak Yoda sen de tamam. Gel seni de yaklaştırdım. Ay arkadaşlar hep herkes yapmak istiyor ya. Bulut kepçeyi ver bari. Ben de silindirle kepçeyle üstünden geçeyim kumların. Yumuşasın biraz. Arkadaşlar ya görüyor musunuz siz şu kinetik kumu? Aa yumuşadı bile Bulut. Bak işte. Gördün mü?
Bunları da yumuşat.
Bunları da yumuşatalım. Gel. Sana dedim ki böyle eğer böyle elimizle sıkarsak ne oluyor biliyor musun? Yumuşacık oluyor. Aa arkadaşlar biz de konuşurken Bulut kalesini yapmış bile ya.
Anne bak böyle tutarken hiç hiç evet.
Bozulmuyor.
Arkadaşlar evet, kalmış kinetik kumumuzun böyle bir avantajı var.
Evet.
Atsa bile bozulmadı ya. Bulut, bu muhteşem bir şey olmuş. Aa, arkadaşlar kinetik kum biraz hava almış. Kuzey acaba Bulut ne yaptı kutusunu, değil mi Bulut? Bunun kutusunu ne yaptık bir tane? Hatırlıyor musun?
Ne? Aa, yumuşadı.
Evet, ben yumuşattım arkadaşlar.
Anne bunları bunları çek, ben döner yapacağım bunu.
Şimdi döner yapacaksın. Ay arkadaşlar, Bulut dönerci oldu.
Döner. Döner esnafına yere bak.
<laughs> Şimdi ben de bunları böyle yumuşatacağım.
Bunları çek. Bunları çek.
Tamam. Bunlar da yumuşadı, istersen bunlardan da döner yapabilirsin Bulut.
Yok ya.
Kocaman bir döner yapabiliriz.
Tamam. Birleştireceğiz.
Birleştir bak, yumuşacık oldular. Ay arkadaşlar ya, iki yoğurunca hemen yumuşadılar.
Tamam.
Ay Nesliş, ben de biraz yoğurayım. Ay anneciğim, Niloya'nın bacaklarını düzelt. Niloya bacaklarıyla essin. Hadi bakalım düzelt bacaklarını Niloya'nın. Bulut düzelt.
Tamam.
Düzelt düzelt düzelt. Ay evet Nesliş, şöyle kumları.
Anne hayır.
Neden?
Olmaz.
Olur ama bence hani nasıl anneanne sana hamuru yoğurtturuyor, hatırladın mı? Sen unun üstüne çıkıyorsun. Ay evet Nesliş, ben de çıkabilirim bence. Dur anneciğim bak şimdi Niloya'nın ayak izlerine bak.
Anne döner döner.
E tamam, hamurunu karıyoruz daha.
Anne ne yapıyorum ben?
Ne yapıyorsun anneciğim? Arkadaşlar bakar mısınız? Ay Bulut, o zaman ellerimle yapayım, tamam mı?
Yok.
O da elleriyle yapsın canım, ayağıyla değil.
Çok çok zor çok.
Şöyle arkadaşlar. Ay.
Anne elinizi çıktı.
Evet. Nesliş gördün mü? Elimin izi çıktı. Bulut. Niloya çok becerikli galiba.
Şimdi kes, kesme zamanı.
Kesme zamanı. Tamam Niloya, sen buradan izle bakalım. Ay Yoda'yı yine düşürdük ya. Aa, nasıl kestin Bulut onu?
Uyuyacak, uyuyacak.
Tamam. Ha uyuyacak, tamam uyusun.
Uyuyacak, uyuyacak.
Ay arkadaşlar biz dönerden nereye geçtik? Kumda telefon izi çıkartıyoruz. Aa bakar mısınız?
Anam. Anne bakma.
İzi çıktı. Bulut ne yapalım biliyor musun? Bunu böyle kocaman açalım. Sonra bütün hayvanları getirelim. Hepsinin ayak izine bakalım nasıl görünüyor. Ne diyorsun?
Anne dur. Süpermen şeyini
Bakalım Süpermen'in ayak izi nasıl çıkacak? Aa, gördün mü? Hadi Bulut sen hayvanları getir. Ben de kocaman açayım bunu. Tamam mı?
Anne dur, böyle kalsın.
Şöyle kocaman yapalım.
Anne böyle kalsın.
Şöyle, tamam ama şimdi bir sürü hayvan geçecek. Şöyle büyütelim bunu. Hadi getir hayvanları.
Tamam.
Sepetin içinde hayvanlar. Mutfakta. Mutfakta ne oluyor? Acaba orada bir örümcek kime bakıyor? He? Sana bakıyor. Evet.
Hayır, duvara bak.
Ay duvara bakıyormuş. Ay anneciğim döktün hepsini, tek tek alsaydık ya. Gel Bulut. Önce kimden başlıyoruz? Ay kum canavarı ya.
Mı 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 mı.
Çekil şuradan.
Bakalım.
Yapıştım, yardım edin.
Yapıştı mı? Ay kim çıkartacak onu? Ay arkadaşlar dinozor da geldi.
Yapıştım.
Başka?
Yapıştım.
Ay aslan yavrusu. Ay ne yapıyor? Takla atıyor arkadaşlar bu aslanın yavrusu.
Yapıştım.
O da mı yapıştı?
Yapıştım.
Ay arkadaşlar bu kinetik kuma giren yapışıyor.
Yapıştım.
Ama Bulut biz ayak izlerine bakacaktık sadece. Kim kurtaracak şimdi bunları?
Anne. Aa, buldum.
Aa, zürafa da geldi.
Aa, yapıştım, yapıştım.
Arkadaşlar Niloya, Nesliş bunların hepsi yapışıyor.
Au.
Hepsi yapışıyor. Allah Allah. Bulut kurt da mı geldi?
Evet.
Aa arkadaşlar. Başka anneciğim gelen yapışıyor. Dinozorlara bak. Ay kurtarmaya gelen yapışıyor. Kim kurtaracak Bulut bunları şimdi?
Onun yüzü babası onları.
Telefonun ipi, aa iple çekeceğiz. Arkadaşlar görüyor musunuz? Bulut nasıl kurtarıyor onları? Aa ayak izleri gördün mü? Evet bak bu timsahın, bu ineğin, bu zebranın. Aa Bulut. Başka kimlerin ayak izine bakacağız?
Burası.
Zebranın. Zebrayı öyle koymadık, böyle koyduk. Bak burada ay. Paris'i ya elime değiyorsun ya. Kaşınıyor bir de kırt kırt. Heh, sırada kim var? Kurtunki de burası. Evet. Arkadaşlar Bulut yeniden tekrardan yerlerine oturtturuyor onları.
Ya ne geldi?
İnek nerede ya? Kaçmış bu inek ya. İnek acıkmış arkadaşlar. Ot yemeye gitmiş. Ay! Zürafa düştü. Heh. Tamam başka kim var? Ay yavru aslancık. Bulut nerede bunun annesi babası? Nerede bu anne aslan? Nerede baba aslan?
Buydu.
Evet onlar da dinozorlardı arkadaşlar. Turuncu dinozor ve sarı dinozor.
Yapıştım.
Ay gene mi yapıştılar? Ay at da geldi arkadaşlar.
Aa. Yapıştım.
Ay Bulut bu at kuyruğuyla şimdi ineği döver. Bakar mısın? Kim kurtaracak bunları? Ay zürafa nasıl çıktı?
Anne at kuyruğundan çıkabilir.
Aa, atın kuyruğuyla arkadaşlar at kendisini de kurtardı. Ay bunlar kaldı ama anneciğim. Kurtuldular onlar da. Ay herkes kurtuldu arkadaşlar. Evet Nesliş herkes kurtuldu.
Nesliş ya. Biz mi girsek bu kumun içine?
Bulut kim girecek bu kumun içine?
Yapıştım.
Yine kim yapıştı?
Yapıştım.
Aa! Arkadaşlar biz sabaha kadar kumun içine gömeceğiz, çıkartacağız. Gömeceğiz, çıkartacağız. Öyle mi yapacağız Bulut?
Evet.
Evet arkadaşlar, biz oynamaya devam ediyoruz. Öpücüklü bay baylar diyoruz.
Ay arkadaşlar ufak çaplı bir kriz yaşandı. Sarıları devirdim diye. Aman Allah'ım tekrardan topladım, şimdi yeşil topların savaşı başladı. Ay aman Allah'ım. Ay arkadaşlar şimdi Bulut yandı işte. Bakın ben şimdi nasıl atıyorum. Ay toplara bakar mısınız? Ay yeşiller de çok fazla. Bulut yeter ama yazık bana. Aşk olsun. Aa Bulut. Yeter yeter tamam. Ay arkadaşlar her yer top oldu. Ya ne yapıyorsun şapşik ya? Bulut. Bulut. Ay, bak şimdi sarılar geliyor arkadaşlar. Her yer mavi, yeşil, sarı. Bak şimdi, şimdi o alışveriş sepetini kafandan aşağı nasıl döküyorum bak.
Hayır.
Bak şimdi nasıl döküyorum bak. Bak şimdi kırmızıları nasıl döküyorum. <laughs> Ay Bulut dur ya, dur ya. Bak bak, ay arkadaşlar bakar mısınız?